Bugün işini hakkıyla yapan esnaf kardeşlerimden Yemliha Bey burada. Kendisine bir porsiyon tavuk ve üstüne az çürük verdik. Kendisi tadına bakıp yorumlarsa bizi mutlu eder. Buyurun Yemliha Bey, bir tadına bakın.
Tamamdır kardeşim, teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Şöyle tavuğumuzu alıyoruz. Arasına şöyle az bir şey çürüğümüzden bırakıyoruz. Üzerine soğan. Şöyle şu şekilde. Az bir şey de şöyle marulumuzdan bıraktığımız zaman şu şekilde tadına bakıyoruz.
Nasıl Yemliha Bey, beğendiniz mi? Az da acılı ezme alırsanız çok güzel, kendimiz yapıyoruz.
Söz söylemeye gerek yok. Hmm. Fazla söze gerek yok.